Bırakacaktın, içeri girecektik ya da ölecektik. Ama bu şerefsizleri de gebertecektik.
Ya 3 tane şerefsizi öldürürken suçüstü olup bu kadar adamı 25 yıl yatıracak mısın?
Benle Haşmet üstlenirdik Dadaş. Zaten bunun yatacak yeri yok.
Şimdi abi müdahale etmiş gibi olmak istemem ama bence siz gidin. Bu şerefsizler illaki bu karakoldan çıkacaklar. Ya hastaneye çıkacaklar ya adliyeye çıkacaklar. Ama illaki buradan çıkacaklar. Gerisini biz hallederiz yani.
Bence de İlyas.
Ben en yakın hangi hastaneye götürdüklerini öğreneyim. Hakan'la İsa'yı alayım. Orada organize olalım. İş adliyeye kalmasın.
Bence de dayı. Ben buradan hiçbir yere ayrılmayacağım. O şerefsizin kafasına sıkmadan buradan ayrılmam. Gerekirse 40 sene yatacağım. Ama o iti geberttikten sonra.
Bravo Dadaş.
Bu gelen Alpaslan değil mi?
Ne iş var lan bunun burada? Hanginiz haber verdi bizim burada olduğumuzu?
Ne yapacak reis? Karakolu mu basacak?
Umarım basmaz.
Alpaslan Çakırbeyli amirimizle görüşecek.
Konu nedir?
Amir sen misin?
Değilim ama amirimiz müsait değil.
Şimdi burada bu kadar adamın olay çıkarması yakışmaz değil mi?
Konunun ne olduğunu söylerseniz içeriye iletiriz.
Tabii. Bu gece yaptığınız operasyonla ilgili bilgi vermeye geldik.
Amirim, bu adamın benimle şahsi husumeti var. Depomuzu basanlar da bunlar.
Yavuz sen otur, ben hemen geliyorum.
Bir üst araması yapacağız, sonra arkadaşı içeri alabiliriz.
Arkadaş değil yalnız. Alpaslan Çakırbeyli. Biz de beraberiz.
Tamam ama sadece üçünüz.
Baba telefonuna bakmıyor.
İçeride öldürecek.
Kimi öldürüyor abi emniyetin içinde?
Ya kendini öldürecek ya da Yaman'ı.
Nereye Hızır?
Kimse gelmesin.
Buyurun Alpaslan Bey. Önemli demişsiniz.
Önemli. Yaman Korkmaz ve adamları ekipleriniz tarafından alınmış. Eysi, onları almaya geldik.
Anlamadım.
Anlamayacak bir şey yok amirim. Siz o pislikleri bize teslim edin. Biz de çok fazla vaktinizi almayalım, çıkalım gidelim.
Ben anlamadım. Sen istihbarattan mısın, savcı mısın? Sen kimsin buradan böyle gelip adam alıp gidiyorsun?
Sorumlu bir vatandaş diyelim.
Daha çok sorumlu bir vatandaş gibi duruyorsun. Bence bir an önce burayı terk et.
İstediğimi alınca gideceğim.
Çocuklar atın bunları kapının önüne.
O sahip çıktığın itler karımı öldürdü. Vereceksin onları bana.
Sen kimsin lan bana hesap soracaksın?
İndirin bunları aşağıya. O arkadaşların yanına koyun. Kendi aralarında konuşsunlar.
Alpaslan! Bir karakol basmadığın kalmıştı. Eşkıya mısın lan sen?
Sizin yeğeniniz diye muhatap oldum. Ama hiç kusura bakmayın. Burası devlete meydan okunabilecek bir yer değil.
Haklısınız. Ne söyleseniz haklısınız. Ne yapsanız da haklısınız. Müsaade edin. İki çift laf da ben edeyim. Ondan sonra ne yapıyorsanız yapın.
Reis.
Kes lan sesini! Öl lan öl! Öl! Öl ya da öldür. Sen de kurtul, biz de kurtulalım.
Çocuklar ben rüya mı görüyorum yoksa aslan bizim kafese mi giriyor? Çocuklar ben size demedim mi? Bu gece illaki bir Çakırbeyli öldüreceğim dedim. <laughs> Kime niyet, kime kısmet. Ha bir de kendi ayağıyla gelmiş.
Kendi ayağımla geldim. Ama seni öldürmeye geldim.